Seninle uzun bir geziden dönüyoruz. Saat kuma varan ışıkta parçalanıyor. Ağaç kuma dönüşüyor. Kum elmasa. Kırılan bir elmas oluyor sudaki resmin. Seninle terasta oturuyoruz. Tam öğle üzeri. İki saksan ötüyor. Ağaç dallarını eğiyor ve gölge yapraklardan atlayıp konuyor gözlerine. Seninle çay içiyoruz. Tam öğle üzeri. Bir adamla iki çocuk geçiyor bahçeden. Dizleri kanayan küçüğü olmalı. Ağzını hiç açmıyor öteki. Dilsiz. Konuşuyoruz şimdi belki anılardan. Bir zil sesi donuk ve mavi bir gökyüzüne iki kuş çizip uçuyor. Biri ellerine konuyor, derin uğultulu bir ses oluyor diğeri. O yaz gününü yaşatmak ve yazdırmak için bu şiiri. Seninle şarabın yalnızlığında buluşuyoruz. Bir ateş kuşu kızıl ışıklar saçarak kadehin göklerine uçuyor. Limon sarısı diyorum. Saçlarının rengine deyince ay ışığı binlerce yola ayrılıyor ve her birinden bir gezgin dönüyor. Ellerin gel diyor en koyu ağaçların altına. Sonra unut geçmişi, saatler düşlerin uzayan çanına asılıyor ve birer birer bir kuş konup göçüyor uzak tepelere doğru. İzlerimiz bunlar, senin ve benim basıp geçtiğimiz yerdeler. Yıllar boyunca hep yan yana, sonra bir üçüncü küçük ayaklarıyla gelip ne zaman katılmıştı aramıza. İçimdeki gezgin öldü. İşte o zaman. Ne zaman? Öpüşmeyeli ne zaman? Göğsünün üstünden akan su damlası gibi kayıyor zaman. Ürperterek ta beyninin en gizli noktalarında saklanan sırları döküyor ayak uçlarına. Hızlanıyor geçmişin dehlizlerinde koşan bir tay gibi ara ara. Ve unutup sonra ne aradığını soruyor kırılmış bakışlarıyla ve unutup sonra ne yazdığını arıyor başlangıcını bütün sözlerin. Tanrısal sözlerin başlangıcını soruyor cevapsız bir uçurumun başında. Boşluk, büyük bir boşlukla yüzüne bakıyor. Neden? Bu soru sorulmuştu en başta. En ağır ciltli kitaplarda cevapsız sayfalar. Nasıl? Kolay sorulmuş bir soru. Cevabı rüzgar almayan bir koyda saklı. Batık bir geminin ambarında, bir amforun güneş girmeyen damarlarında, ekşimiş şarap tadında kurumuş kız kıvamında neden?
Varlığım varlığının gizlerini sorguluyor. Boşluk büyük bir boşlukla yüzüme bakıyor. İşte bak, güneşin kendini ısıtamadığını nasıl da anlayacaksın. Kapanan bir kapının kapandığını andaki hüznü dinle. Hiç açılmayacakmış gibi kapanan sayfaları yaşamın hiç açılmayacak da. İşte bak, bir kızı öpmenin gülden bir diken koparmaya benzediğini ve kopan her dikenin güle uzanan bir yol. Ama dikensiz kalan gülü kim ister ki artık? İşte bak, yaşam son yağmurunu emiyor eriyen bulutun. Aç kurtlar ışıksız evlere saldırıyor. Çıplak bir bedene saldırıyor kıskanç bakışlar. Burada artık ne soru ne de cevap var. V biçiminin ortasındaki yıkılmaya hazır duvar.